Herkese tekrar merhaba. Bu arkadaşlar Open Break videomuzdan sonra gelen Adios videomuz. Adios. Bye bye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Anlamlarına gelse de salsa'da bu hareket birazcık daha kavuşma buluşma önemi taşıyor. Çünkü biz bu hareketi yaparken partnerimizle birbirimize sarılıyoruz. Şimdi bu hareketi beraber yapacağız. Beraber öğreneceğiz. Öncelikle bir önceki videodaki Open Break hareketini iyi bir şekilde pratik yaptığını düşünüyorum. Tamam mı? Yaptığına inanarak Adios figürüne giriyoruz. Şimdi normal bir şekilde mambo yapıyoruz. 1, 2, 3, open break ile sol geri basıyorum. 1. Aramda bir çekim kuvveti oldu. 2 de sağ adımımın partnerimin sol tarafı, pardon, sol tarafına gelecek şekilde, pardon, sağ tarafına gelecek şekilde, pardon, <laughs> sağ tarafı. Partnerimin sağ tarafına gelecek şekilde atıyorum. 2 ve 3 de partnerimi sağ tarafıma alıyorum. Ben sola doğru hareket ediyorum arkadaşlar. Sol tarafa. Partnerimin soluna. Şöyle göstereyim size. Open break yaptım. Sola geçtim. Hem benim önüm boş hem de partnerimin önü boş. Bu sayede dönüş yapacağız. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. Mambo ile başladık. 1, 2, 3. Open break, sol geri bas. 1, 2, 3. Yan yana geldin mi? Süper. Şimdi 5. adımımız ne? 5. adımımız bizim sağ arkadaşlar. Hanımların sol. Şimdi yürüyoruz. 5, 6. Şimdi 180 derecelik bir dönüş yaptık. Biz buna bir yarım dönüş ekleteceğiz partnerimizle beraber. 7'de partnerimi kürek kemiğinden yakaladım ve kolundan yakaladım. Sağ kolundan. Şimdi ivme vererek onu döndürüyorum. 7 ve bakınız crossbody pozisyonundayım. Daha önceki videolardan biliyorsunuz zaten. Crossbody adımı atıyorum ve karşıya geçiyorum tekrar. Okay. Şimdi arkadaşlar bir de bu taraftan göstereceğim size Adios'ta nasıl pozisyon almamız gerektiğini.
Burayı iyice izleyin. Open back ile başlıyorum. 1, 2, 3 partnerimin sağ tarafına geldim. Şimdi bir yarım daire yürüyorum. 5, 6. Bak burada kürek kemiğini sağ elimde tuttum. Sol elimde partnerimin eli var. Ona bir yarım dönüş yaptıracağım 7'yi basarken. Bastı 7. Okey. Crossbody 1, 2, 3 ve al karşıya. İster inside döndür, inside outside döndür. İster farklı bir yere al. Hiç fark etmez. Yeter ki adios'un sonunda şunu görebileyim. 1, 3, 5, 7. Okay? Adios'un sonunda bana sadece 7'yi basıp pozisyon aldığını göster. Cross pozisyonunda kalacaksın, unutma. Bir kez daha yapalım hızlı bir şekilde sayıyla. Ardından müzikle yapacağız arkadaşlar. Bizimle beraber pratik yapmayı unutmayın. Hadi son, 2, 3, mambo. 1, 2, 3. Open back step geriye. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6. Tekrar open back step. 2, adios. Oley. 1 ve 5 ve 1. Tararam.